Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizlere çok güzel yepyeni Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşkından yepyeni fotoları sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de Gökberk ve Özge'ni çok seviyorsunuzdur ve izliyorsunuzdur. Gökberk ve Özge yepyeni projeleri bakalım olacak mı? Tüm bu soruların cevabını bilmek istiyorsanız lütfen benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim izlemeniz yeterli arkadaşlar. Ve yeni sezon hazırlıkları devam ediyor ve yeni sezonda Gökberk Demirci bizleri tam başka bir stilde karşılayacak ve yepyeni Gökberk Demirci göreceğiz ve bakalım Özge Yağız da bu projede olacak mı? Evet arkadaşlar, daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Sizler de yepyeni haberlerden haberdar olmak için takip etmeniz yeterli. Gökberk ve Özge'nin sevgili olduklarını ve yepyeni resimlerini benim kanalımda bulabilirsiniz.